Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. Ankara'dan ben İbo. Hepinize hayırlı akşamlar. Bugün hafta sonu pazar. Şöyle güzel bir video atayım istedim. Bu meslekle, bu işle alakalı küçük bir video atacağım. Bilgilendirme videosu aslında. Şimdi arkadaşlar, e, silikon kalıp bana internet üzerinden ulaşan arkadaşlar var. Kalıp yapıyor musun? E, bu kalıpların fiyatı nedir? Nereden bulurum gibi sorular soruyorlar. Hemen size kısaca bilgi aktarayım. Bu kalıpları ben kendim yapıyorum. Hani dışarıda kolay kolay satılan bir ürün değil. Satılsa da e, benimki kadar, hani kendi yaptığım, kendi üretim olduğu için ve devamlı ben kullandığım için benimki kadar e, dayanıklı değildir ya da garantili değildir. Çünkü onlar ticari amaçlı. Fakat ben kullanım amaçlı yaptığım için biraz daha farklı bir sistemle yapıyoruz. Hemen onu söyleyeyim. Şimdi silikon kalıp ne? Silikon kalıp daha önce de gösterdim gerçi ama yani bir kıyaslama var ortada. Bu kıyaslamayı kaldırmak amacıyla bu videoyu çekeyim. Şimdi hemen şunu sökeyim. Bakın. Silikon kalıp dediğimiz olay bu aslında. Hani yani bu ürünlerin, ürünü de çıkartalım hatta içinden. Ürünü de şöyle çıkartalım. Şimdi bakın bunun içinden şöyle kenara alalım şunu. Bunun içinden şöyle bir ürün çıkıyor. Küçük bir bebek, kız bebeği, kız çocuğu. Çocuk, kız çocuğu bu. Şöyle ellerini arkaya atmış bir kız çocuğu. Şöyle sarışın saçları var. Bakın. En ince detayına kadar var bunda. Her şey var. Tabi temizlenecek çapakları. Daha sonra bu da bunun erkek kardeşi. Bunlar böyle muhabbet ediyorlar. Şu şekilde. Bir de bunların anne ve babaları var. Bir kız anne, erkekten anne olmaz zaten. Yani bir annesi var, bir de babası var bunların. Yetim değiller. Şimdi konuya gelelim, dağıtmayalım. Bu ürünler, bu benim yaptığım silikon kalıp dediğimiz e, şeyden çıkıyor. Kendi yapmış olduğum Bu silikon kalıptan çıkıyor. Bunu bu şekilde satan yok arkadaşlar. Hani bu şekilde gideyim bir mağazaya, ya ben şunun kalıbını istiyorum alayım dediğiniz zaman hani böyle bir e, meslek grubu yok. Bunları özel yaptırabilirsiniz. Nasıl yaptırırsınız onu da söyleyeyim. Bu e, silikon kalıp internet üzerinden alıştırdığın, araştırdığınız zaman illaki bir yerlere ulaşırsınız. Hani gidin şuradan alınır, şurada bulursunuz diyemem. Ama var, birkaç tane firma var. Fakat bu şekilde yapmıyorlar size. Bakın bunları biz kendimiz yapıyoruz. Ben bunu bükerim, atarım, tekrar toplarım. Buna bir şey olmaz. Bunu benim kendi yaptığım. Ama şimdi size satılacak olanları. Çünkü dün bir diyalog yaşadım telefonda. Bu yaptığım kartalları soruyor bir vatandaş. Ben de diyor yapacağım diyor. Tamam, güzel. Bunun kal- kalıbını diyor nereden buluruz? Kalıbını dedim bulamazsın. Bunu dedim yaptırman lazım. Özel yapım bunlar. Satman lazım. Ne kadar falan dedi. Ben dedim şu an dedim öyle bir kartalın. Bendeki kartal büyük biliyorsunuz, kanatlı. Altında e, şey olan, dalı olan, kaya üzerinde oturan. Yani yirmi beş otuz arası. Çünkü neden diyeceksiniz? Çok pahalı. Evet pahalı. Bizim yaptığımız ürünler pahalı. Hani çünkü biz döküm amaçlı yapıyoruz. Şimdi onu da piyasadan alsanız bana diyorlar ki, adam dedi ki içinde altın mı var kardeşim? Hayırdır. İstanbul'da diyor beş bin lira diyor. Fazla engelledim gitti zaten. Şimdi abi beş bin lira dediğiniz kalıp, beş bin liraya falan yapılan kalıplar şu. Bakın bak bu da kalıp. Şu dışındaki polyester ceketi yok. Biz buna ceket diyoruz. Bu yok. Ve silikon da değil. R T V iki dediğimiz bir ürünle yapılıyor. Ben bunu çıkardım. Bu kemik gibidir. Şu düz bir ürün. Gördüğünüz gibi değil mi? Düz. Ama bunu açtığım zaman bakın içinden şöyle bir yuva çıkıyor. Göstereyim hemen. Kuş yuvası, tavuk yuvası artık ne dersiniz ya, biz tavuk koyuyoruz. Küçük kukluk tavuk var. Onlardan koyuyoruz. Şimdi bunu bakın şundan, şunu ben yaptım. Bütün kalıpları ben yapıyorum da. Bunu eskitmeniz için, yani deforme olması ya da şu üründen artık dökülemeyecek kıvama gelmesi için yapacağınız tek şey bunu bıçakla kesmek. Onun haricinde bunun eskime bir gibi bir lüksü yok kolay kolay. on yıl kullanın arkadaşlar. Şimdi buna kalkıp bin lira dersem, iki bin lira dersem olmaz. Bu işin hakkı bu değil. Çünkü maliyetli artı zaman aşımı çok olan, uğraştıran bir iş. Zahmetli iş ve kimyasallarla uğraşıyorsun. İçine bir sürü pigmentler var, işte katkıları var vesaire.
Şunu düşünmüyor adam. Ya tamam diyor, ben bunu alacağım diyor, yapacağım diyor. E zaten birkaç tane dökse ya da madem bu işi yapacaksınız. Ya arkadaş sen her yere düşüyorsun ya. Hani madem ki bu işi yapacaksın, sen alıp satmıyorsan eğer sermaye yatırım yapıyorsun. Bu beş olur, on olur, yirmi olur, otuz olur. Sorun değil. Yani sen sermaye kullanıyorsun. Sermayeye yatırıyorsun. Bu parasını zaten çıkaracak. Hani çıkarmadan sana zarar açmaz. Şunun parası çıkmadan bu ürün eskimez. Eğer bunları satacaksan, bunu yapacaksan sen sermaye. Sen istiyorsun ki bin lira vereyim, on bin lira alayım. Öyle bir dünya yok. Kimse yapmaz bunu. Yani yapılan ürün şunu yaparlar. Evet, bin liraya da yaparlar bunu. Ama farklı bir malzemeden. Bu bizimki gibi değil. Onun için e, buradan ilgili arkadaşlar falan varsa ya da meraklı olan ya da sormak isteyen arkadaş varsa silikon kalıp nedir? Bu kalıplar nasıl yapılıyor? Merak ediyorum falan der, derseniz hani her yerden kalıp alınmaz. Ben yapıyor muyum? Normalde yapmıyorum. Hani çünkü kendimize kadar yapıyoruz. Hani tabiri caizse derler ya, kendi bacağına sıkmak. Ben öyle düşünmüyorum aslında. Yaparım. Hakkını verirlerse yaparım. Ama fazla büyük boyutlara giremiyorum. Ufak. İşte bu tarz küçük ufak tefek heykeller yapıyorum. Ama heykel e, kalıplarını yapmaya başlarken işimi gücümü bırakıyorum. Yani bugün bir ustanın yevmiyesi üç bin lira, iki bin lira vesaire. Ustasına göre değişiyor. dört bin, beş bine de çıkıyor. Bu da şimdi devamlı e, üzerlerine katman isteyen bir ürün. Bunu elde etmek için hani üstüne sıkayım, şöyle ovalayayım, oldu bitti diye bir şey yok. Bakın burada silikonumuz var. Efendime söyleyeyim, yapıştırıcımız var. Efendime söyleyeyim, dondurucusu var. Efendime söyleyeyim, sertleştiricisi var. Efendime söyleyeyim, R T V ikisi var. Efendime söyleyeyim, polyesteri var. Dış ceketi için onun sertleştiricisi var. Aerosölü var. Var oğlu var. Hani kolay bir iş, bir şey değil. Hani bugün ben yapayım, alayım, sıkayım. Böyle bir ürün değil. Bazen bana tepki geliyor. İşte sen çok pahalısın falan filan. Arkadaş, eğer kullanmak istiyorsan, para kazanmak istiyorsan bu tür ürün alacaksın. Bak benden al demiyorum. Böyle bir ürün alacaksın. Şu el işçiliğiyle yapılmış ürünü alacaksın. Bunun ucuz olan kısmını size söyleyeyim.
Bunu bu şekilde yatırdın. Şu yok. Bu yok. Kesinlikle bu yok. Yuvarlak bir tane çember hazırladın. Çemberin içine şu ürünü koydun. Numune alacaksın ya. Koyduktan sonra arkadaşlar bunun üzerine o R T V ikinin karışımın, onda karışım var. Onu döküyorlar. Bekliyorlar. Ondan sonra o çıkıyor. Onun ömrü bakın bizimkilerki kadar değildir. Çünkü biz üzerlerine kat kat sürüyoruz. O tek kat. Ufacık bir yerden hasar aldığında yaprak gibi gelir. Onun için bu silikon kalıp dediğimiz mevzu biraz karışık. Anlatabildim mi bilmiyorum. Yani silikon kalıp dediğimiz olay e, bu şekilde. Piyasada bulur musunuz? Evet bulursunuz ama her ürünü, her kalıbı bulamazsınız. Öyle gideyim hani bir tane kartal alayım, aslan kaplan alayım, kalıbını alayım, dökeyim, yapayım. Kolay bir e, bulunabilecek bir ürün değil. Bunu buradan izleyenler, meraklı olanlar, hevesi olanlar ya da bu işle uğraşanlara bizzat göstermek istedim arkadaşlar. Evet. Yani dediğimiz gibi bizim silikon kalıbımız budur. Bunun üzerinde de şöyle bunu koruması için bu alelacele yapılan bir şey. Pek bir önemi yok benim için. Çünkü var. Çok önemli bir şey. Fakat kendim kullandığım için nasıl açılıp kapanacağını, ne kadar hasar alıp almayacağını bildiğim için fazla bunlara özenmiyorum. Ama sipariş olduğunda tabii ki dört dörtlük yapmak zorundayız. Bunu da buradan belirteyim. Bu ürünler bu şekilde meydana geliyor arkadaşlar. Daha sonra bunu kapatıyoruz. Yaklaşık ben bunu e, bakın yalan söylemeyeyim. Bu ilk yaptığım kalıplardan üç sene falan oldu. Evet, üç sene rahat oldu. üç sene, üç senedir kullanıyorum. Herhangi bir sıkıntısı yok. Çıkardığı ürünler ortada. Burada. Tabi biblo değil bu. Biblo gibi, cam gibi değil. Heykel ne ise, heykelde ne kadar hata, kusur, hasar var ise düzeltmediğin sürece aynısını çıkartır. Ama hasarları falan böyle güzelce tamir edersin. Ondan sonra yani numune ne ise, numune güzelse güzel ürün alırsınız. Numuneniz zedeli, hasarlı, kırık, dökük, çatlak ya da yıpranmış ise istediğiniz kadar kaliteli malzeme kullanın. Aynı şekildeki bir ürünü alırsınız. Kopyaladığımız zaman, kalıbını yaptığımız zaman hasarlı ürün alırsınız arkadaşlar. Onun için kullanacağınız obje, yani ilk kopyalayacağımız objenin Gayet güzel olması lazım. Yani bunun basit bir şey değil. Evet. Basit değil. Bayağı bir zaman, uğraş, bilgi, beceri istiyor. Çünkü buradan bunu böyle bu şekilde ayırıyorsun. Açılması için. Yani bayağı bir meşakkatli iş. Anlatmak istedim. Eğer olur da sağdan soldan polyester kalıp, silikon kalıp, yani bunların adı silikon kalıptır. Fakat bizimki de silikon kalıp ama e, ceketleme sistemi dediğimiz şu, şu ceketleme sistemi bakın. O silikon şu an oynamaz içinde. Ama tek başına lambur lumbur oynar. Ona hiçbir şey yapamazsınız. İşte o ucuz olanların ki şu polyester ceketten yok arkadaşlar. Kalın döküyorlar. Üzerini lastikle, bantla bir şeyle sarıyorlar. O şekilde çevir dökülüyor. Bizimki dediğim gibi hamur gibi oyna oyna. Bir sıkıntı olmaz. O yüzden bizim ürünler. Bizim dediğim yani benim gibi bunu yapan birkaç kişi var. Bu şekilde, bu stilde mecbur bu şekilde yapması gerekiyor. Çünkü başka türlü uzun ömürlü olmaz. Her iki ayda, üç ayda, dört ayda, beş ayda bir kalıp alması gerek. Pahalı ürünler. Ham maddeleri pahalı ürünler. Yabancı maddeler, o bileşimler falan gerçekten pahalı. Kilo ile satılan, gramla satılan şeyler. Bunu da buradan belirteyim. Kimse sitem etmesin. Emeği de gerçekten çok. Bakın ben hatta buradan birkaç kişiye yardımcı olmaya çalıştım. Beraber kalıp yapmaya çalıştık. Tarif ettim. Uygulamasını, ölçeğini falan gösterdim. Şu şekilde, bu şekilde. Elimden geldiğince yardım ettim. Şu an en son e, sanırım küçük bir obje olarak çıkaracaktı. Fakat sonucunu görmedim. Ne oldu bilmiyorum. Daha sonra haberleşmedik. Bu konu hakkında kafanıza takılan bir şey olursa bana ulaşabilirsiniz. Yerimiz belli. Yorumlardan, Instagram'dan bir şekilde ulaşırsınız arkadaşlar. Elimden geldiğince kendi çapımca, kendi tecrübemce, bilgimce yardımcı olmaya çalışırım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Ben yine döküm dökmeye devam ediyoruz. Başka farklı zamanımız geniş, zamanımızın geniş olduğu bir vakit farklı videolar çekeceğiz. Daha detaylı, gerekirse yapılırken falan anlatımını çekeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık. Görüşmek üzere.